Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Aydın Didim Altınkum Mahallesi. Gerçekten çok güzel bir villa tanıtacağım size. üç artı bir, üç banyo, üç W C. Ee, çok geniş bir terastan mevcuttur. Otoparkın e, içindeyim şu anda. Ee, yakın zamanda buranın sürgülü raylı kapısı da gelecek. Aracımızı buraya park edeceğiz. Tabi villamız daha bitmemiş. Ee, az bir işçilik kalmış. Yani dışarıda az bir işçilik kalmış. İçeride de ufak tefek rutuşlar var. Buyurun hep beraber bir bakalım. Ee, burası bizim araç park yerimiz. Hemen ön tarafta güzel bir varandamız mevcut arkadaşlar. Varandanın yanında da bir e, çim ekilebilecek bir alanımız var. Yani çiçek falan ekebilirsiniz. Hemen varandanın önünde de bir barbekemiz mevcuttur sevgili arkadaşlar. Karşıda gördüğünüz üzere salonun e, sürme kapısı. Hemen şuradan geçiyoruz. Önce bir yüzme havuzunu tanıtalım size. E, dediğim gibi bir e, beş on günlük bir işi var. Şu anda son süratte çalışıyor arkadaşlarımız. Burada da bir çim yerimiz var. Çim ekilecek. Gördüğünüz üzere geniş büyük bir havuzumuz var sevgili arkadaşlar. Havuzumuz bu. Mustakil havuzlu. Arka tarafta da varanda alanı var. Ee, evet. Bitişik nizamdır. İki tane villadır. Ee, yola cephedir sevgili arkadaşlar. Burada da çok güzel bir varanda alanımız mevcuttur. Havuzumuzu gördünüz. Araç park yeri de gördünüz. Bahçe de bu şekilde. Eksikler var. Şu bahçe duvarının üstünde demir ferforje gelecek. E, demir ferforjeden sonra işte e, garaj kapısının e, şey demir e, ferforjeleri gelecek. E, e, deprem yönetmeliğine uygun yapılmış villamıza giriyoruz. Villamız çok güzel, çok geniştir. Kısmen ayrı mutfak da olabilir aslında. E, kusura bakmayın, aceleci davranıyorum çünkü Didim'de e, ben de hızına yetişmiyorum. Çok yapılaşma var. E, eksiklerimiz var. Gördüğünüz üzere e, ustaların malzemesi var ama genel anlamda bitmiş. E, alüminyum panjurları, e, sineklik sistemlerimiz mevcut. Tavan kısmında da led spotlarımız mevcut. E, kısmı ayrı mutfak dediğim e, şuna istinaden yola çıktım. Çelik kapıdan sonra burada gömme bir e, mutfağımız var. E, dediğim gibi kusura bakmayın, e, gerçekten acele ediyorum. Ustalar çalışmış, işte boya malzemeleri falan burada. Buzdolabı yeri, işte e, bulaşık makinesi yeri, e, çamaşır makinesi de aynı zamanda mutfakta yerini dizayn etmiş. E, mermer bankosunu granitten kullanmış. E, alın kısmında çok güzel modern bir seramik ya, e, döşemiş. Fırın yeri, ankestra e, ocağımız ve davlumbaz yerimiz mevcut sevgili arkadaşlar. E, şurada çok büyük e, Fazlalıkla malzeme var, açamıyorum. Orada hem banyo hem W C var. E, o üst katta tanıtacağım. Gördüğünüz üzere burada da e, kalorifer sistemleri e, komple döşenmiş. E, çıkışları dışarıya verilmiş, hazır hale getirilmiş. Gerçekten güzel bir villa. Sevgili dostlar, şimdi üst kata çıkıyorum. Üst kata çıkarken merdivenden yukarı çıkıyoruz. Merdivenler siyah mermer, mermerle yapılmış. Gerçekten güzel. Hemen burada ışıklandırmamız da var. Lambaları yakmadım. Şimdi lambaları da yakacağım. Spot lambalarımız da sensörlü, bizi görünce yanıyor. Ee, evet. Şu şuraya birinci kata gelirken hemen bizi bir hol karşılıyor. Şuradan lambayı yakayım. Evet. Ee, yaklaşık on beş metrekare bir odamız mevcut. Tabi odamız, balkona da çıkışımız mevcut değerli arkadaşlar. Panjuru açmaya çalışıyorum. Ee, Vasıf kardeşim e, malzemesi olduğu için hepsini kapalı tutmuş. Bunlar da biraz zaman alıyor. Düğmeye basıyorum. İç kapıları da çok güzel. Gerçekten yani e, Vasıf kardeşim burada e, yaklaşık yedi sekiz tane yaptı. Satıldı. Son bir adet villamız kaldı değerli arkadaşlar. Son bir adet. Hemen burada Fransız balkon mu diyeyim, sigara içme yeri mi diyeyim veya nasıl diyeyim, yani çamaşırlık bir balkonumuz mevcut. İnce uzun. Ee, birinci odamız bu. Şimdi e, size e, ikinci oda, ikinci odayı değil, genel banyoyu tanıtmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Genel banyomuzda da eksiklerimiz var. Ee, gördüğünüz üzere duşakabinimiz gelecek. Banyonun seramiklerini gerçekten çok güzel seçmiş. Bien seramikten. Evet. Bien seramikten seçmiş. Orta e, yerlerine de aynalı nikalaj şeklinde bordür kullanmış. Gördüğünüz üzere buradan da duşakabinimiz e, temper camdan gelecek. Klozetimiz, Hilton dolabımız mevcut. Gerçekten güzel. Şimdi e, buradan da çıkarken ikinci odamızı tanıtalım. İkinci odamız gerçekten çok güzel. Büyük, yaklaşık e, on sekiz metre arkadaşlar. on sekiz metre. Tabi balkon kısmını da açayım. Bu odamız da balkona bakıyor. Balkonu da size göstereyim. Şu anda biraz karanlık gözüküyor. Ee, tabi ışıklandırma sistemi tam anlamıyla bitmemiş. Her e, pencerede, kapıda panjur sistemi mevcut. Sineklik sistemimiz mevcut. Tabi bu odanın balkonu biraz daha geniş. Sinan Bey şimdi size gösterecek. E, merkezi sistem, yani çanakla manakla uğraşmıyorsunuz. E, hatta ve hatta burada e, internet bağlantısı bile hazır. Yani hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkarken Sinan şuradan lambayı yakabilir misin altta? Bu gergi tavanı yakmamız için.
Evet. Evet, şöyle tavan kısmında da gergi tavan verilmiş merdiven boşluğuna. Gerçekten de çok güzel olmuş. Şimdi değerli dostlar, buraya gelince yaklaşık yirmi dört metrekare bir yatak odamız mevcut. Ebeveyn banyolu aynı zamanda. Ee, odanın kapısını kapattık. Ee, gerçekten çok güzel, çok geniş bir oda. Aynı zamanda ebeveyn banyosu da mevcut. Onun önünde de son derece geniş büyük bir terasımız var. Değerli dostlar, lavabo kapının arkasında kaldı. Hemen yan tarafta da duş yeri, klozetimiz mevcut. Teras kısmına geliyoruz. Gerçekten son derece geniş, güzel bir teras. Tabii e, terasa mutfak tesisatını da yerleştirmiş Vasıf kardeşim. Burada istenilirse müşterinin tercihine bıraktık. İstenilirse burada bir tane mutfak dolabı yaparız. Tabii pergüle de gelecek buraya. Dediğim gibi acele ediyorum. Ee, yani siz değerli müşterilerimize her gün yeni portföylerle gelmek istiyorum. Dolayısıyla bölgeyi biz çok beğendik. Denize yedi yüz metre mesafedeyiz sevgili arkadaşlar. Altınkum'a yedi yüz metre mesafede, yani Altınkum mahallesindeyiz. Gerçekten güzel bir villa, ses ısı yalıtımı var. Şimdi merak ediyorsunuz, bu güzel villanın fiyatını merak ediyorsunuz. Tabii ben genelde fiyatı hep son anda söylüyorum. Tabii Sinan kardeşim etiket yapıyor. Videonun üstüne de fiyatını yazıyor. Bu güzel villamızın fiyatı bir milyon üç yüz bin T L. Sevgili arkadaşlar, bu villanın fiyatı bir milyon üç yüz bin T L. Denize yedi yüz metre, üç artı bir, yola cephe, mustakil havuzlu, mustakil otoparklı, mustakil girişli. Umarım beğenmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.